Baba? Nereden çıktı şimdi bu? Ne istiyormuş Cengiz? Kızımı mı alacak benden?
Kızım hayrola, gel otur şöyle.
Ya baba oturamam, nasıl oturayım? Canımdan can verdim ben Bahar'a. Bunca yıl sonra o Cengiz'e bırakmam ben kızımı.
Ya tamam kızım, gel sakin ol, otur şöyle gel.
Yanına alacak, sevdirecek kendini. Sonra da ben senin babanım diyecek, koparacak kızımı benden.
Kimse öyle bir şey yapamaz.
Babası sonuçta. Ya Bahar'ın gözü kimseyi görmezse? Beni bırakıp giderse?
Sütle giren huy canla çıkar. O kim, baba olmak kim? İstemiyor Bahar'ı. Ben dün gece Cengiz'le konuştum.
Nasıl, Cengiz'le mi konuştun? Buraya mı geldi o yıllar sonra? Ne diyor?
Her şey denk gelmiş. Hatta benim yolladığımı zannetmiş. Bilmiyorum dedim. En kısa zamanda da yollayacak Bahar'ı.
Yok baba yok, vardır bir şey. İlla ki vardır.
Yok be kızım. Sen benim sözüme güvenmiyor musun? Bahar'la da konuştum. O da bir şey bilmiyor.
Baba bugün bilmiyor. Öğrenirse ne yapacağız? Ne diyeceğiz Bahar'a? Ben kızımdan ayrılamam.
Bunları ben de biliyorum kızım. Ben de biliyorum. Ama gel gelelim elim kolum bağlı benim de.
Nasıl bağlı baba? Bahar senin sözünden çıkmaz ki. Orada çalışmayacaksın dersin, çalışmaz.
O günler eskidendi kızım. Bahar artık koskocaman kız oldu. Benim sözümü de dinlemiyor.
Öylece oturup seyredecek miyiz baba ne olacağını? Yok. Ben müsaade etmiyorum. Sen karışsan da karışmasan da ben kızı Cengiz'in yanına yollamıyorum.
Yollamayıp da ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın söylesene.
Bugüne kadar nasılsa öyle olacak baba.
Yani bu düzen böyle devam edecek diyorsun. Diyorsun ama nafile. O düzen bozuldu bir kere.
Ne demek istiyorsun baba?
Bahar geçen gece hırsızlık yaptı.